Ay arkadaşlar merhaba. <laughs> Nasıl samimiyetsiz girdim videoya görüyor musunuz? Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden yedi Ocak iki bin yirmi beş. Artık iki bin yirmi beş olarak videoyu açıyorum. Bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün canım memleketim Osmaniye'nin kurtuluşu, Atatürk'e ve gazilerimize <laughs> çokça rahmet e, diliyorum buradan. Çok teşekkür ederim ülkemizi kurtardıkları için. Rabbime şükürler olsun ki başımıza Atatürk gibi bir lider gönderdi ve onun yandaşları gibi cesur askerler gönderdi. <laughs> Bugün tadım yapıyoruz. Tadım tadım tadım. Dubai çikolatası var. Ezgi Hanım aldı. Ezgi Hanım sponsorumuzu gösterir misiniz? <laughs> İçi de dolu bu arada.
Heh. Evet, bayağı iyi.
Bim'den aldık biz bunu ama güzel yani.
Kıtırdatıyorum.
Sınıflandırın beni.
Nasıl?
Çikolatayla çok aram yoktur.
Geçen gün iki tane çikolata, üç tane çikolata aldı. Biz de yemedik bu kızla. Götürdü onu yemiştir yani.
Çünkü o içindeki kadayıf çıtırdama çok zevkli.
<laughs> Oo. Değil mi? Biz de onu dedik dün.
Çıtırdamaya bayıldım. Antep fıstığını çok severim. Onun kokusuna bayıldım.
Evet.
Ama Antep fıstığı tadı çok gelmiyor tabii. Onun bir aromasını şöyle bir yanından geçirmişler yani.
Evet, çok gelmiyor. Evet.
Ama ben sevdim. Güzel.
Evet.
Kesenize bereket efendim.
Bir sınav haftasındayız. Bugün ikinci sınavımıza girdik. Yaşadıklarını bir anlatabilir miyim?
Kızın da üç. Anlatabilir misin?
dokuzda sınav var, girdim. Bir saat sürmesi gerekiyordu. Ama bir saat sınav değildi yani. Mecbur uzattılar, klasik.
Hı hı.
Bir saat on dakikaya uzadı. Ben de kendi kafamda hesaplama yaptım. Dedim ki beş dakika kala çıksam yetişirim ama bitiremiyorum ki çıkayım. Koşa koşa diğer sınava girdim. Diğer sınava da sınav bitmesi on dakika kala girdim. İnşallah bir on on beş alırım.
on beş alamazsın, on altı alırsın. Her soru dört puanlı.
Anlatabilir miyim yaşadıklarımı?
Bu kız da anlatsın hemen.
Sıra bende. Evden bir çıktım ki bizim ana cadde Bağdat Caddesi'nin su borusu patlamış. Yani yapacağınız işe
Buranın adı Bağdat Caddesi mi?
Bence de Bağdat değildir orası.
Bağdat Caddesi. Evet.
Hayır kanka değil.
Evet.
Bağdat mı? Arkadaşlar ilk defa bu asansöre Ezgi'yle değil Kübra'yla da biniyorum.
İlk defa bu binaya benimle geliyorum.
Gerçekten arkadaşlar.
Onur Hoca'nın yanına da ilk defa bindim.
Gerçekten bunu, bu anı kaydetmek istedim.
Aslında laf olsun diye gidiyorum bu arada.
Ne haber? Günaydın. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Normalde video çekmeyi düşünmüyordum, vlog çekmeyi düşünmüyordum. Ama sonra düşündüm ki bu benim üniversite hayatımdaki son final haftam. O nedenle vlog çekmeye karar verdim. Sınavlarımız başladı. Ben iki tane sınavıma girdim. Bugün üç tane sınavım var ve tüm sınavlarım bitiyor bugün. Hüzünlüyüm biraz son finallerim olduğu için. Sevinçliyim tabii, okul bitiyor ama bilmiyorum ya. Hüzünlü bence ya. Öğrencilik hayatının bitmesi hüzünlü. Arkadaşlar bitti ya, bitti bitti bitti. Çok mutluyum, bitti, yaşasın. Arkadaşlar biz sınavdan çıktık. Ben sınava geç kaldım patates kızartması yiyeceğim diye. Şu anı kaydetmek istedim. Niye biliyor musunuz? Çünkü belki de bu Gazi'de son trileçe yiyişimiz.
Aa, peki Can Dan'ın YouTube'da ünlü olması hakkında ne düşünüyorsun?
Herkese nazar değdi cana. <laughs> Of, son trileçemi de yiyeyim de burada görün. Gazi'nin trileçesi çok güzel. Bunun için Gazi'yi tercih edebilir misiniz? Belki de edebilirsiniz. yüz yirmi kişi bakın. Dünyanın en küçük amfisine oturduk kıç kıça. Çok samimiyiz. Bu kıza zaten samimiyiz.
Daha da samimi.
Daha da samimi olduk. Samimiyetimiz gün geçtikçe artıyor. Biraz reklam...
Millet niye slide çıkarmıyor algılamaya çalışıyor. Başka bir ders.
Başka dersin ya. Arkadaşlar dersin de slaytını çıkaran varsa gelsinler anlatalım kardeşim. Girişimcilik bizden sorulur. Şirkette yapacağım sunum var. Ekstra birkaç tane form falan hazırlamam gerekiyordu. Onları hazırladım. Broşürlerimi hazırladım falan. Öyle bitirdim işlerimi. Şükürler olsun. Bir gün kızlar Snap grubuna şöyle bir şey geldi. Saçımı keseceğim, kestireceğim falan diye.
Perçem kesmeye çalışıyor.
Perçem kesmeye çalışıyor, tamam mı? Bak şimdi. Tarak yok, bir şey yok. Kamara gibi zaten öne almış saçını. <laughs> Burada kesebilirsin, tamam. <laughs> Şurada kesebilirsin ama. Şuradan kesti bak. Bak şuradan kesti. O kadar komik ki yani. Her işin erkek eli değmiş gibi. Çok özür diliyorum ama. Artık bir daha herhangi bir amfide sınava girmeyeceğim.
Görürüm seni doktora da Merve.
Yine de çok iyi ilerledim.
Dur şimdi ama lisans hayatı diyorum.
Çok iyi ilerledim.
Vallahi çok iyi ilerledim. Son.
Psikolojin hala sende.
Gerçekten.
Eczacı fakültesine rağmen.
Ya o çok şey değil ama. Arkadaşlar bitmiştir. Bir saniye.
Bu ikilinin sınavları bitti.
Bitti.
Sadece staj kaldı. Stajda. Oğlum sen neden bu kadar kısa duruyorsun yanımda?
Bir şey söyleyeyim, senin kolun gerçekten tripod gibi ya. Biz şimdi sınav çıkışı date yapacağız. Burger'a gideceğiz önce, ondan sonra bowling oynayacağız. Sonra da evlerimize dağılacağız.
Tabii ki öyle bir şey.
Evet, şu an ilk şey. Ha, tamam.
Şaka şaka, büyüdük artık arkadaşlar. İlk sokağa gidiyoruz. <laughs>
Siparişlerimizi bekliyoruz. Çok acıktık. Yeter.
Dayanamadık, yedik ya. Estetik bir YouTuber değilim, özür dilerim.
Yaptım.
Ama hiç peçete kalmamış ya.
Hadi yapabiliyorum artık.
Peçete yok. Ketçap mayonez yok.
İlk defa Kübra sipariş almaya gitti ilk sokakta, onun için bu sevincimiz. Biz on yedi dakikada ne yedik biliyor musunuz? Biz mac and cheese yedik. Üstüne bir tane dürüm yedik.
Crisp dürüm yedik.
Öyle bir şey adına. Bilmiyorum, yazacağız oraya. Çok güzel. Benim favorim ilkteki. Bu kız tiftik şeyini yedi.
Çok iyiydi.
Acı tatlı da mı aldınız? Ben üstüne bir de taco aldılar. Tiftiğin yarısını yedi. Acı tatlı tavuğun, tavuklu dürümün yarısını yedi. Üstüne bir taco yedi. Bu kız da aynısını yedi.
Daha tok çıkıyor.
Önümüzden zorla tepsileri aldı arkadaşlar. Alalım mı falan diye. En son tepsiyi alırken adam Kübra <laughs> turşuyu kaçırdı.
Adam da o yüzden geri bıraktı.
Çok mutluyum çünkü bugün bu masadaki beş kişi de bambaşka şeyler yedi. Benim şöyle bir teorim var. Her gittiğim mekanda farklı bir şey denemek istiyorum. Çok favorim varsa eğer onu mutlaka yiyorum ama birisi mesela bir şey alıyorsa ve ben o gün o favori yiyeceğim neyse o aldığı şey, ben mutlaka farklı bir şey alıyorum. Kimileri tarafından yargılanıyorum.
Saçmalık.
Size de öneriyorum. Farklı şeyler yiyin, farklı şeyler öğrenin. Hediye açma merasimi. Ben açtım hediyelerimi.
Ben ona Sude'nin de bir takım pijaması
Bayıldım. Utandınız mı ben video çekerken? Çekeceğiz.
Şöyle göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar Girls Day'i bitirdik. Şimdi ben dönüş yolundayım. Kızlardan ayrıldım. sekiz yüz kilometre ayrı yol gideceğim için metro ile gidiyorum. Arkadaşlar günaydın. Hazırlandım. Gen için çıkış yapıyorum. Gözlüklü ve makyajsızım çünkü bugün öğleden sonra steril üretimde olacağız. Steril üretimdeyken de hiçbir şekilde makyaj ya da takı falan istemiyorlar. Böyle takı taktım ama onları da giyerken çıkartacağım. Benden çıktım. Daha boyunluğumu bile çıkarmadan yurda dönüyorum. Of, hasta olacağım herhalde ya. Çok tadım kaçtı. Her yerim ağrıyor. Kendime zencefil ve limon aldım. Burada staj belgelerim var. İkinci dönem stajımı da Gen'de yapacağım. Ezguş bana kitap almış. Onu aldım. Sizinle kitap kargomuzu açalım hemen. Gece Yarısı Tüm Aşıklar kitabı. Ben Zeynep Anti'yi takip ediyorum. Çok da seviyorum bütün içeriklerini falan. Onun iki bin yirmi beşte başlattığı bir kitap kulübü var. Bu da kitap kulübünün ilk kitabı. Şu an elimde okuduğum bir kitap var. Onu bir an önce bitirip bu kitaba başlamak istiyorum Ocak ayı bitmeden. Hemen yemeğimi yiyip yatışa geçeceğim çünkü çok zorlanıyorum şu an <laughs> ayakta kalmaya.
Geçen günlerde Twitter'da bir tweet okumuştum. Böyle hiç kendime özenmediğim günlerde daha da berbat giyinirim ki, daha da berbat görünürüm ki insanlar benim kıyafeti o kadar umursamadığımı düşünsünler diye. Bugün ben oyum. Kafamı kapattım, hava çok soğuk. Yüzümde tek bir makyaj tanesi bile yok. Michel'in lastiği montumla kütüphaneye gidiyorum. Sonunda kendimi birazcık toparlayabildim.
Gidip ay, birkaç araştırma yapmam gerekiyor. Sunum düzenlemem gerekiyor falan. Onun için kütüphaneye gidiyorum şimdi.
Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden on altı Ocak Perşembe ve ben Gen'deki sunum için hazırlandım. Ama biraz geç kaldım, hemen çıkmam lazım.
Arkadaşlar başıma neler geldi neler. Ben normalde Sıhhiye'den binecektim. Hiç bilmediğim bir yerde. Sıhhiye'de metrodan indim. Sonra baktım çok uzak bana bekleme yeri. Sonra tekrar bindim, şimdi merkez ofisinin oraya geldim, Bilkent'e. Yemin ederim çok adrenalin dolu bir sabahtı. Adrenalin ihtiyacımı karşıladım diye düşünüyorum. Şimdi servisi bekliyorum. Herkese de yazdım, beni burada unutmayın sakın diye. Söylemişler şoförü alacaklar beni. Çok atraksiyonluyum sabah sabah ya. Programa yetişebildim. Beni unutmadılar. Merkez ofisinin orada şimdi şey, şey fotoğraf çekiliyoruz. Sunumlarımızı yaptık. Bize bir sürü hediye verdiler. Bunları bekliyoruz. Gideceğiz de inşallah çıkacaklar. Geldik. Sonunda. Arkadaşlar Gen'den çıktım. Çok tatlı bir program hazırlamışlardı bizim için. Şimdi asıl günün koşuşturması başladı. Ben staj için bir eczaneyle görüşmeye geldim. O staj belgelerimi hallettim. Şimdi okula gidip onları teslim edeceğim. Bu gece yola çıkıyorum. Arkadaşlar ben bugün Ankara'dan gidiyorum. Gerçekten çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Sonunda yurttayım. Çok ama çok uzun bir gün oldu. İki saat sonra falan çıkacağım yurttan. Otobüse gitmek için. İyi tatiller. Görüşürüz. Arkadaşlar ya babam gelmiş de beni indirmedi ya. Baba da uyuyor mu acaba? Okey oynuyormuş.
Şu anda beş Şubat iki bin yirmi beş. Video editledim. Aslında çok önceden editlemiştim ama son dokunuşlar kalmıştı. Onları hallettim. Videoya kapanış yapmayı unuttuğum için kapanış yapmaya geldim. Şu anda bir aydır aile evindeyim. Güzelce dinlendim. Şimdi daha yoğun bir koşturma için bu hafta sonu döneceğim Ankara'ya. İkinci dönemi tamamen stajdan ibaret. Sadece staj yapacağız. Ben belli bir süre Gen'de olacağım yine. Ondan sonra da okula geçeceğim. Sizi benimle birlikte son final haftama davet etmiştim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle içerik için beni takip etmeyi unutmayın. Çok utanıyorum bunları söylerken. O kadar utanıyorum ki gerçekten inanamazsınız. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.